Tamamdır, ilk baştan başlıyoruz, tamam mı? Artık biraz sıkılmaya başladım ama bu bölümü yeniden yapmaya hazırım. Neden? Çünkü telefonun şarjı bitti ve bütün kaydım boşa gitti. Yani like atın, abone olun. Artık çekmek istiyorum bu videoya ya. Ne? Ne? Ben bu adamın ne yapmaya çalıştığını anladım. Bu adam biraz kafa tutmaya çalışıyor bize. Hop. Hop. Hasar verdim. Koş. Koş, hasar verdim. Hop. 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 Hop olmaz. Hop. Hop. Hop hop hop. Saldırın saldırın saldırın. Saldırın koçlarım, saldırın. Saldırın. Bu arada Magic Hill'de kullanacağım yakında. Magic Hill'i de kullanacağım yakında. Ben hep bunlardan ilerliyorum. Artık Magic Hill'i falan kullanmamız lazım yani. Hatta kullanayım, bir tane Spartan çağırayım. Biz Sparta yaparız.
This is Sparta. This is Sparta vuruşu çok vuruyor.
This is Sparta vuruşu cidden çok vuruyor. Hop, bana at, bana at, bana at. Hop, şimdi çok vuracağız. Ha ha ha.
Hadi ne sözüm.
Ya ne diyorsun ya, git. Cidden seni kovarım ha oda. Odadan seni kovarım ha. Ya biliyorum zaten ya. Üf. Çok geç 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 geç. Patates bunlar, geç. Geç, patates bunlar ya.
Neden patates yemeyecek miyiz?
Abi bir daha böyle espriler yaparsam büyük ihtimalle izleyiciler videomdan çıkacak. Ve bu benim için kötü bir şey. Bak dibine dibine dibine, neyse. Ben bu adamın bir bloklama şansına falan vermişim. Güzel bak. Bir tane bir tane. Bak 400 vurdum bak. Özellik kullanmak istemiyorum.
Özellik kullanmak istemiyorum. Ordu kurmak da istemiyorum. Artık. Yani. Ya yenelim gitsin ya. No Man's Land easy ya. Allah Allah. Yenelim gitsin Allah aşkına ya. Uğraştırmayın beni ya. Bak yıkıldı adamların yere. Allah Allah. No Man's Land ülkesinde barbar yerlerini yerdi. Bunlar daha sonraki savaşlarda kullanabilirsin biliyorum ya. Allah Allah. Neden mi 2 geldi? Normalde 4 olması gerekiyordu. Neden mi 2 geldi? Çünkü yaptığım bölümü tekrar yaptım. Ve bu çok sıkıcı bir şey. Tamamdır. Yaptığım bölümü bir daha yaptım, bir daha yaptım ve bir daha yaptım. Her şeyini biliyordum yani o bölüm. Bir easy bölüm işte. Hem şimdi ben çok şeyden ilerlemek istemiyorum.
Wizard.
Wizard'dan. Yani ben bir şey versem mi ya kale okçusunu?
Ama iyi bölümler yani kılıçıyla.
Kılıçıyla zaten ne diyorum ama Magical'e de, Magical işine de geçmek istiyorum. Bir Magical'e de basmamız vardır. Hadi. Ne yaptık? Bunlardan yaptık. Dur şunu yapmamışız. Ne bileyim. Immortal'ın birleşi vahşi kabileleri. Immortal birleşmiş vahşi kabilelerini ele geçir ve dağıt. Tamam, çok kolay olacak. Rahatta kalın. Rahatta kalın. Vahşi. Vahşi kostümlü kişiler işte ya. Yani o kadar da bir cacık değiller yani. Yani bir cacığa da benzemiyorlar yani. Bunlardan bir cacık falan olmaz bu arada.
Tamam.
Vampiri bir tane var. 2-3 vampirikle yenerim ben bunları ya. Yok ya, ben bunları 2-3 vampirikle hallederim yani. Bunlar bu arada kolay ya. Kolay yani.
Evet.
Yani kolay. Easy bölümler. Yani bana getirmeyin böyle şeyleri ya. Bu arada siz bu kadar kolay geçemezsiniz. Neden? Çünkü vampiriniz yok. <laughs> Neyse.
Şansa çıkmadı zaten değil mi?
Şansa çıkmadı zaten bunun vampiriye. Hop hop. Kardeşim hop. Hop hop. Yapamayacaksınız ki. Maden kazamayacaksınız ki. Maden kazacağınız an öleceksiniz yani. Hop.
İpiniz.
Öldürdü abi. Hop. Ne yapabilirsin yani? Ne yapabilirsin? Sadece kendine gelen parandan kazanacaksın yani. Hop. Hani kaç kaç yani. Ben olsam da öyle yaparım. Ya hayvan gibi, hayvan hayvan gibi madenci kazıyorum, evet. Ben bu adamları böyle öldüreceğim. Ve böyle iş yapacağım. Ya leş ne ya.
Sinir bozuyor.
Sinirimi bozmayın benim ya. Sinirimi bozmayın benim ya. Uf, şuradan da biraz yani asker basalım. Bu arada Inamorta'da ben ne kullanacağım? Wizard kullanacağım. Yani Magical. Wizard dersem ayıp olur. Koskoca Magical. Hop. Hop arkadaşlar. Arkadaşlar o en son bastığım şey var ya, ben onu korumak için galiba büyük bir
Kerem Magic. Kerem Magic basmayacaktı.
dur, muhteşem taktik. Dünyanın en iyi taktiği. Bu adamlar hop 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 hop, tam bas iki tane.
Bizim maden
Tam öldün öldün ya. Git. Lan düşman takviye çağırdı. Ben Wizard basana kadar. Adam takviye çağırdı ben Wizard basana kadar. Yani Magical.
Biz bizi artık patlattığı için yani her türlü yeneriz değil mi?
Aman. Adamlar da vahşi, ben de vahşiyim. Şimdi ne yapacaksın? Ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın şimdi?
Biz
Dede gel şimdi sen bana. Sen şimdi benim bir kontrolüme gelsene dede. Dede şunları biz bir patlatalım. Dede. Dede 2 saniye. Dede 2 saniye. Bunlar bizim kabileden kişiler ölmüşler. Dede 2 saniye. Dedem 2 saniye şöyle birkaç kişi patlattık. Ne yaptık? Birkaç kişi patlattık. Hop hop. Arkadaşlar dede dövüyorlar. Saldırın saldırın, dede dövüyorlar. Heh. Heh ya.
bizi dövmeyemeyeceksiniz.
Allah Allah. Dedeye mi saldırıyorsunuz Allah aşkına? Ben burada hop hop. Bug time. Ben burada dans ediyorum dede olarak. Siz bana nasıl karışıyorsunuz? Allah Allah. Siz bana neden karışıyorsun? Ben burada dede olarak dans ediyorum. Sağ sol, sol sağ dansı.
Dayı. Dayı sen iyiye benziyorsun. Gel benimle. Bunlar hayvan. Gibi gelme bunlarla. Bir tane de Spearton basayım. Spearton basayım ya.
Mızraklı demiyor, Spearton diyoruz. Zaten bir şey mızraklı demeyeceksin.
Spearton hiçbir zaman mızraklı demeyeceğim. Neden? Çünkü Spearton. Bunların adı Spearton.
Spearton sinir moduna sinir seni bozar.
Alp. Ve minyon ordusu yapmaya başladım. Bunlar minyon çıkardığı için yavaş yavaş minyon ordusunu yapmaya başladım be.
Wizard koyamıyoruz. Ama Spearton koyabiliriz.
Evet, şimdi ben ne yapacağım?
Spearton. Kerem. Belki
Sword öldürteceğim. Evet, çok mantıklı bir plan değil mi?
Az canım var ama.
Öldürün beni. Az canım vardı zaten. Şimdi sen hop, sen orada kal.
Yani bir Wizard'dan daha güçlü değil şu anda, değil mi? Kılıçımız o yüzden.
Bak şimdi size Sparta saldırısı. Dıt dıt dıt. Aa!
Wizard basmış.
Bu adamın bize ayıp yapma lan dede. Wizard neymiş? Ayıp etme yapma dede.
Spearton mızrağı da olmaz.
Dur. Spartan, evet.
<laughs>
Spartan. Arkadaşlar bugün Spartan ile mızrak sallayacağız. Spartan unutmayın. Neyse. Arkadaşlar Spartan'lamayı ben ne diyorum ya. Bu arada bayağı param var ama harcayamıyorum. Dede geldin mi sen? Dede bas minyonlarını.
Kaç dedemiz var bizim?
Dede sen hangi dedesin sen ya? Bu dede mi? Hayır, bu dede değil. Bu dede mi? Bu dede değil. Bu dede mi? Bu dede de değil. Bu dede mi? Ya tamam ya, saldırım ya.
Yeah.
Minyon ordusu yaptık zaten. Ben arkada duracağım Spearton'la.
Spearton, Spearton.
Lan. Minyonların bütünü arkada gitti. Ulan dedeler yetişmiyor. Dedelerden win almak istiyorum ben.
Dedeler.
Dede. Dedelerden win alacağız biz. Dedeler. Dedeler arkadan boost basıyor. Öldükçe basıyorlar. Öldükçe basıyorlar. <laughs> Öldükçe adam basıyorlar.
<laughs>
Bizim taktiğimiz bu. Ölüyoruz ama adam basıyoruz. Kardeşim öldün mü? Adam basıldı. Hop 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 hop.
Kardeşim öldüm be.
Hop hop hop. Kardeşim. <laughs> Sen bizi ne sandın? Hop hop. Dede kaç kaç. Kaç.
At gitti, at gitti. Tamam. Ve bu anda bu adamların sonu olabilir. Ve sömürmüşüz, evet. Bütün kaynaklarımızı sömürmüşüz. Ölün gidin ya. Bana ne? Ölün gidin ya. Hop. O bütün kaynakları sömürmüşsünüz. Bütün kaynakları sömürmüşsünüz. Pil tasarrufunu falan açma. Bütün kaynaklarını sömürmüşsünüz ya.
Tuvalete gidin demiş.
Siz nasıl insanlarsınız? Neyse. Hızlı yapayım da hızlı bitsin. Hızlı bitsin ki hızlı maden kasmayalım. Ben bu adamlara win'i güzel aldıracağım. Ama minyon ordusunu basın arkadaşlar ya. Ben size ne dedim? Minyon basın. Minyon, minyon. Bak şimdi sen minyon basmışsın. Sen minyon basmışsın. Ama bu kadar minyon yetmez. Bak sen minyon basmışsın. Olan başka daha fazla minyon olması gerekti.
Kerem asker. Asker öldürsene, 46 askerimiz var.
Ulan onlar zaten ölüme gidiyor ya. Onlar kendi ölüme gidiyor zaten. Hop geliyorlar mı? Madenciler gitti.
Şimdi
Arkaya atılarak ölüyorlar. Şu an sömürüyorlar şu anda. En son askerlerim. Son hayatta kalanlar diyeyim size. Hop. Hop bu adam da gelecek. Ve minyonlarını basacak. O zaman biz dedelerle bir iş yapacağız.
dede minyonlarını basmazsa
Ölürüz. Ölürüz dede minyonlarını basmazsa.
dede minyon, dede oldu minyon. Önüne her türlü basın. Bazen
Dede, dede minyon bas sen.
dede
Dede, dede kaç minyon basabiliyorsun sen? 1, 2 oldu.
3 bastık, 3 bastık. 3 4 oldu, 4 oldu.
3 bastın. Max. Yok, 3 oldu. Bu şey oluyor mu? 5 tane. Magic Heal başına 5 tane. Yuh. Güzel ha. Ben arkada duruyorum. Ben yan birliğim de.
Mızrak atacağız.
Bizim minyonları şu anda öldürüyorlar. Şu anda ne yapacağız?
Öldükçe bir basarız.
Basın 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 basın. Basın minyon basın.
Minyon ölse bir şey olmaz.
Basın basın minyon basın. Basın toplantısı. Allah'ım çok iğrenç bir espriydi ya.
Tamam. Şimdi içeri giriş yaptık. Kuvvet birliklerini öldürdüğümüze göre 1000 tane minyon ile bu işi halledebiliriz. Neden basmıyorsunuz?
Minyonlar.
Neden saldırmıyorsunuz? Allah aşkına.
<laughs>
Biz burada savaşıyoruz. Oğlum ne yapıyorsun ya Allah aşkına? Ye ye lan. Ye lan beni. Arkadan öldürüyor seni. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın lan? Ne yapacaksın?
Sandık kazandı.
<laughs> I got a chest.
Vahşi müzik.
Aa vay canına, ne aldım ben? Ya. What?
<laughs>
What?
Sandık açacağız değil mi?
What? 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 Bu ne lan? Bu ne Allah aşkına? Hop. Hop. Öldürdün. Hop. Öldürdün. Hop. Öldürdün. Hop. Bunu da öldürdün. Hop. Aa, ben öldüremedim. Demek ki yetmedi.
Sandığımızı açıp geliyoruz.
Biraz sandık açıp geliyoruz arkadaşlar. Şaka yaptım, şaka şaka.
Bir sandık yani.
Şaka yaptım, şaka şaka.
Yani bir sandık değil mi?
Mağaza. Arkadaşlar benim 1000 tane sandığım var yani bir tane. Yanlış anlaşılmasın.
Bir tane 1000 tane demek.
Hop sandık aç.
Bir tane 1000 tane.
<gasps> Lütfen güzel bir şey çıksın. Vay canına.
Çok elmas verdi.
125 elmas verdi.
Bizde yoktu.
Bu arada mağazaya gelip bu ne?
Ve bizde yoktu.
Speedrun'lar 20 saniye içinde
Mızrağını atar.
elit bir grup elit askeri toplayın. Eliti getirin. Efsanevi Speedrun. Abi ben bak ben şunu çok kullanacağım.
13 tane var.
Sonlarda. Bir de burası var. Burası bayağı şey.
Güçlü şey.
Güçlü şeyler var bunda.
En güçlü, onun en güçlü şey şu şey.
Bak biraz şuradan basacak.
Grifon. Onun en güçlü şeyinin adı Grifon.
Hayır. Hayır. En güçlü şeyi o değil Alp.
Ne?
Söylemek şey olur. Anladın sen. Info olur. Bir tane Grifon alayım mı? No Man's Land yerinin derinliklerinden tüm devlerin lideri olan bir Grifon'u getir. Ve Grifon'u getiririm ben. Grifon'u getireyim şimdi. Bence Grifon'u getirmeyeyim.
Grifon. Kayra'ydır. Kayra'yı
Kyraider'ı mı getireyim ya? Bu ne?
yıldırım çok güçlü.
Oo, yıldırım, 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 yıldırım.
Çok güçlü. Aa, çok zor çıkan bir şey. Yıldırım çok zor çıkan bir şey bak. 3 tane var.
Bunlar zor çıkıyor bu arada.
Bir tane bastım vallahi gitti. Gitti. Bir tane bastım gitti. Bir oyun daha oynayalım, kapatalım videoyu ya. Ay, kapıyı kapatmamışsın. Bu arada ağlarım. Kötü ses geldiyse. Ağlarım, ağlarım da vallahi billahi ağlarım. Bu arada üçüncü videonun nasıl geldiğini, size nasıl geldi aklına bir gram fikrim yok. Onu da söyleyeyim size. Gram bir fikrim yok. Yok, mağaza değil. Misyonlar. Yükselt değil. Hazır. Şimdi bunlar ne? Sınırdayız çünkü. Pusu yerler onun takviye gücü doğumuna gelecek. Abi bu çok, çok en kolay şey. En kolay şey.
Kim var burada? Koca adamlar mı var?
Video çekiyoruz.
Her gün akşam yatarken sür be ellerine kadar.
Allah aşkına.
İyice sür, her yer iyice.
Anneannem geldi ama bana saldırıyorlar. O yüzden çekmem lazım.
Kim?
Oyunda oyunda anneanne.
Ama üşümeyin bu odada. Bu oda serin gibi.
Saldırsana.
Bu arada ben arkadaşlar sınırlarında duruyoruz. Bir defans bir saldırı. <coughs> Bir defans bir saldırı. Bir defans bir saldırı. Hop hop hop. Bir defans bir saldır. Bir saldır. Bir saldır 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 saldır. Saldır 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 saldır. Saldır.
Kapıya gelen öldürür şeyi yap.
Kopke. Çıkın lan.
Kapıya
Çıkın lan. Yoksa çıkın. Arkadaşlar çıkın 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 cidden. Dur. Adamlar dev çağırdı. Adamlar dev çağırdı.
saldırın.
Adamlar dev çağırdı.
Şimdi ayaklanabiliyorsunuz. Artık ayaklanabilirim.
Ayaklanıyorlar. Dur dur dur. Arkadan izleyeceğim ben onları. Ya diyeceğim ki. Demeyecektim tabii ki de. Hop. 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 Uzun süre sonra Kerem Türkay TV'nin gücünü görmen lazım. Hop. Dev gitti. Ve gün doğumuna gelecek birlik şu anda gelmesi lazım.
Bilmiyorum, daha büyük bir birlik geliyor.
Yoksa daha gün, çünkü gün doğuyor ve o büyük birliğin gelmesi lazım.
Bu büyük delilik değil değil mi? Arkadan dev gönderirler lütfen. Abi arkadan dev göndermeyeceksin, neden beni uğraştırıyorsun? Allah aşkına neyse.
Güçlendirme puanı.
Beleş güçlendirme puanı, hayır demem.
Beşinci adam. Beşinci adam da öldü.
Evet. Bu video dünyanın en mantıklı şey.
Dördüncü adam da öldü. Üçüncü adam geldi. Üçüncü adam da öldü.
İkinci adam geldi.
Adam geldi. İkinci adam da öldü. Birinci adam da öldü.
Şimdi Donald Trump geldi.
O da öldü.
O da öldü. Mü? Öldü mü lan?
Öldü öldü. Herkesi öldüren kişiyi öldürür.
Öldüremez Donald ya. Donald kimi öldürüyor? Özel team. Benim Giant, ben Giant'a bastım bu arada. Ben onu unuttum. Ben onu unuttum.
Spearton.
Abi ben onu unuttum.
Ne Spearton?
Dur. Dur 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 dur. Hazır desem. Ne veriyorsun sen? Hayır dur. Bu olmaz. Bu olamaz. Ben burada Griffin basıp öldürür müyüm herkesi? Evet, ben burada Griffin basacağım vardı. Ama şeyden Griffin bassak.
Ne? En son bölüm.
Bu oyunda biraz şey basalım.
En son bölümde Griffon basarız.
Madenci şeyi basarız. En son bölümde de Griffin'ı basacağım zaten.
En son bölümde çünkü boss geliyor değil mi?
Evet. En sonuncu bölümde boss mu geliyor? Dur 2 saniye. Küçük bir konuşma ardından geldik. Ne yaşadım lan ben az önce? Neyse. Hop. Buzul ayaklanma. İkinci kabile bu ya. Biliyoruz ya. At at. Şundan kullanayım mı? Bir tane kullanayım. Evet ya, bir tane kullanayım. Bir tane kullanayım da saldırıyor mu lan? Saldırmıyor. Saldırıyor sandım. Hop. Şimdi başlatacağım öfkeyi. Bir anda bir anda öfkelenin. Hop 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 hop. Yiyin bitirin. Hop. Hop hop. Hop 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 hop. Kasın kasın. Hop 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 hop. Yaparsınız siz hop.
Hop hop hop. Bayağı bastık ha. Şimdi basarsam daha fazla kasarız. Kasın. Kasılın. Bu arada ben bayağı şundan aldım. Neden? Çünkü çok çok iyi bir şey o.
İnşallah yani.
Evet, yine geldi annem. Hemen geldim. Grifonu basamam. Basarsam hayal kırıklığına uğrarım. Ne olacak ya? Ne yapacağım ben? Bende Thunder varmış lan.
Abi ne?
Şimşek. Ok yağmuru da var. Archidon Fire da var.
Acıdan Fire daha güçlü. Şimşekten.
Hayır. Daha güçsüz.
Acıdan Fire şimşekten daha güçlü.
Hop hop. Baya baya. İki tane daha basıyorum. Ben bütün özellikleri şeyde kullanmayı planlıyorum ya. En son boss. Boss dedim yine. Ya, boss var işte en sonda. Kafanızı karıştırdım şimdi. Ha ha ha. Ben kafa karıştırırım şimdi. Hop hop hop. Gitme oraya.
Bizi
Gitme. Gitme, dur bir tane de şundan çıkart.
ne?
Çıkart. Oo, iyi geldi ha. Dostum dostum.
Neden biz bir adam basmıyoruz?
Güzel dostum. Çünkü en son darbeyi en son vuracağım. <laughs>
Kaç paramız var?
Hayır. Dur, en son darbeyi en son vuracaktım ama buna şansım kalmadı. Çünkü bütün herkes bana saldırıyor. Dur. Ben bu adamları nasıl yenebilirim?
Bir kılıçıyla.
Hayır. 8 kılıçlayacağız değil tabii ki de. Ne yapacağım ben? Şimdi ne yapacağım? Ben bir tane şöyle bir dev basarım. Sonra
Adamların içinden geçerim.
adamların içinden geçerim cidden.
Evet, devimiz çünkü vampirik.
<laughs> Hop hop hop. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ya da şaka yaptım. Ne yapacağım ben? Sadece ben ya zaten 1000 tane almışım kırbaç ya.
Artık
Bas şöyle kırbacı. 3 bölüm kalmış zaten ya.
Mesela
Ne yapacağım? Hop hop hop. Basıldı.
başka bir şey daha basmayalım.
Basıldı. Of. Uf, çok fazla. Çok güzel. Çok güzel şu anda durumumuz. Bu arada sen bücür git. Seni öldürsem bir şey olmuyor. Hop hop hop. Geliyorum. Hop. Aa, donduruyor lan.
Wizard basmıyor.
Donduruyor lan. Wizard'ı var bunun. Ay, ay. Ay, hayatımın kötülüğünü yaşadım şu anda.
Lan görüntü kötüleşti bir anda. Ne oldu?
Gün batıyor.
Gün batıyor doğru. Gün batıyor, o yüzden görüntü kötüleşti.
Adamların maden kırma sesi niye geliyor?
Ne? What?